Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. A B D'den Afganistan açıklaması. Değerli izleyenler, A B D Savunma Bakanlığı, A B D askerlerinin çoğunun hafta sonuna kadar Afganistan'ın başkenti Kabil'e ulaşacağını açıkladı. A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby, Kabil Büyükelçiliğindeki personelin tahliyesine ilişkin operasyonun başladığını ve ülkedeki birliklerine ilişkin herhangi bir saldırı olması halinde karşılık vereceklerini belirtti. Pentagon Sözcüsü Kirby, basın briefinginde Afganistan'daki Amerikan diplomatik personelin tahliyesiyle ilgili operasyon konusunda değerlendirmelerde bulundu. Kirby, Kabil Büyükelçiliğindeki personelin tahliyesi için üç taburun yola çıktığını, birliklerin hafta sonu bölgede olacağını ve operasyonun başladığını açıkladı. Yaklaşık üç bin askerin tahliyesi için gönderildiği Kabil'deki gerekli güvenlik önlemlerini aldıklarını vurgulayan Sözcü Kirby, Afganistan'a tahliye için gönderilen askeri birliklere tehdit karşısında savunma haklarının olduğunu ve her türlü saldırıya karşılık vereceklerini söyledi.